Bir o sahneyi izleyelim sevgili yönetmenimden rica edeyim. Taksicilerle Sayın İmamoğlu'nun arasındaki gerilimde ne yaşanmıştı bir hatırlayalım, sonra yorumlayacağız.
Ben taksicileri çok mutlu edecek. Bir dakika verince nereden mi soracağım? O arkadaşların satarsak razıyız diyor. Bak 5000 tane
Esnaf can çekişiyor başkanım pandemi döneminde. Esnaf can çekişiyor.
Kanunun üstünde değil. Burası Muz Cumhuriyeti değil. Yedirmezler. Ekmek, ekmek. Ekmek. Ekmek inandığımız şeyimiz insan.
Bizim inandığımız şeyimiz
Niye? Kimi yoluyorsun sen?
Bundan alsanıza.
Kimi yoluyorsun sen? Kim hanginiz yolladı? Hanginiz yolladı? Hanginiz yolladı?
Gördüğünüz gibi taksiciler, gerçi onların da kim olduğunu açmamız lazım. Taksiciler mi, şoförler mi, taksi sahipleri mi ayrı bir tartışma konusu ama bir grup Sayın Başkanı yuhalıyor ve o da geri dönüp bir anlık sinirlenip kim yuhluyor beni, nerede, neden yuhluyorsun diye bir tepki gösteriyor. İşte sanırım Cüneyt Özdemir'in de bahsettiği yer burası olsa gerek. Hani neden gerginsin, 3 tane taksiciyi yönetemiyor musun şeklinde eleştiriyor.
Şimdi bir kere Cüneyt sadece bunun üzerinden eleştirmiyor.
Tabii sadece bu değil, biliyorum evet.
Yani o UKOME'den karar niye geçiremedin üzerine bakıyor. Niye ikna edemedin taksicileri diye bakıyor. Bir tanesi önce normal diyalog kuruyor. İçeri girerken arkada o da geri dönüyor. Niye yuh çektiniz lan bana diyor.
<laughs> Kimse konuşmuyor ama cevap yok.
Şimdi bak şimdi niye yuh çektiniz bana? Ne oldu ki? İçeri giriyor. Ya bunu sormanın tuhaf şöyle bakılıyorsa bugün Erdoğan'ı Türkiye'de bir toplantı yerinin önüne protestocu bir grup gelebilir mi? O grup Erdoğan'la konuştuktan sonra yuh çekebilir mi? Ha denilir ki bu doğru mu? Değil. Ama şu yapabilir mi meselesi üzerinden bakalım. Gelmiş oraya bir grup. İçeride görüşme yapılırken protesto haklarını kullanıyorlar. Ekrem Bey'e itirazda bulunuyorlar. Yuh çekince de dönüp niye yuh çektiniz lan bana diye soruyor. Şimdi mesele evet niye?
Ama sert geliyor. Yani biraz sinirlenmiş geliyor.
Tamam geldim kardeşim.
Gergin geliyor.
Kardeşim meselenin özü şu. Biz şu olaya kapanacağız. Normal biri biz şöyle yuh çekip git. Geldim niye yuh çektin anlat bana.
Anlatmıyor.
Anlat.
Kimse anlatmıyor.
Bak şimdi anlat bana niye yuh çektin?
Sessizlik oldu.
Desin ki adam yuh çektim sana hakkımı elimden alıyorsun kardeşim desin, o da yanıt versin. Öyle değil mi mesele? Şimdi özü şu, protesto etme hakkı var ve bir vatandaş olarak bunu kullanıyor. Demokratik bir hak. Ekrem İmamoğlu dokunulmaz değil. Ekrem İmamoğlu yuh çekilmez değil.
Tabii.
Ekrem İmamoğlu itiraz edilmez değil. Ekrem İmamoğlu yanlış yapabilir. Her insanın ona yanlışını söyleme hakkı vardır.
Bu açıdan baktığımızda yapılanın net nasıl okuyacağımız meselesi ama yuh çektin, diyalog kuruyor. Niye yuh çektin? Ya hepimiz yapmaz mıyız bunu? Kimileri yapar, yapmazlar. Şimdi başka bir boyutuyla söyleyeceğim. Ekrem İmamoğlu'nun hataları üzerinden bakacağım şimdi meseleye. O da şu. Bir kararda toplumun %90'ı seni destekleyebilir. Tamam? %10'u da desteklemiyor. Taksici grubu da atıyorum 3-5 esnaf olsun, 100 kişi olsun. Şimdi UKOME toplantısında Ekrem İmamoğlu işte son 3 yıldır taksilere zam yapılmadığını, bu zam yapmayanın aslında şu anda bakan olduğunu anlatıyor, anlatıyor değil mi? Bunları söylüyor.
Evet.
Diyor ki o zamanlar hiç sesinizi çıkarmadınız. Şimdi burada ses çıkartıyorsunuz. Aynı zamanda diyor ki kardeşim tamam ama 3 yıldır zam yapılmamasına rağmen işte bilmem kaç yıl içerisinde, 15 yıl içerisinde, 17 yıl içerisinde sizin taksi plakalarınız da dövizden daha değerli hale dönüşmüş, enflasyondan çok daha değerli hale dönüşmüş. Bugün bir taksi plakasının değeri 2 milyonun üzerinde diyor. Bir belediye başkanının bir taksi plakasının 2 milyon olmasını mülkü eleştiremez şey. Hakkı yok buna. O kazanılmış bir vatandaşın mülkiyet hakkıdır. Mülkiyet hakkı kutsaldır. Bir taksi plakası ile ilgili ben param var 10 taksi plakası aldım, 20 taksi plakası aldım. Bir kişi ikinci taksi plakası alamayacağı için akrabalarımın üzerine de attım. Velev ki. Hak mı kardeşim bu? Hak. Mülkiyet mi? Mülkiyet. Anayasal bir hak mı? Hak. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı toplumun %90'ı taksi uygulamasına karşı olsa da o %1'in hakkıysa, binde birin hakkıysa o hakkı korumakla mükelleftir. Ona göre uygun bir yöntem uygulamak zorundadır. Nedir olay? O insanların haklarını koruyacak. Koruyacak. Yani siz 20 milyon, 10 milyon, 2 milyon, 5 milyon bir yatırım yapmışsınız. Bir gün bir tanesi geliyor küt diye ortadan kaldırıyor. Kaldırma kardeşim, olmaz. Olmaz. Doğru değil. Yani hatta %99 senin yerin yanında olsa %1'in hakkını ortadan mı kaldıracaksın? O demokrasi dediğimiz şeyi, hukuk dediğimiz şeyi çoğunluklar karşı bile olsa o %1'in, binde birin hakkını korumak değil mi? Onun da aynı zamanda sözcülüğünü yapmak değil mi? Hep söylüyorum. Ben Ekrem İmamoğlu'na bir soru sorduğumda bir yıl troll saldırdı. Öyle sorum olur diye. Sorduğum mesele şuydu. 16 milyonun hakkını savunmak meselesi 16 milyonun içerisinde 1000 kişilik bir yapı da varsa onun da hakkını korumaktır. Hak çünkü. Onun hakkı mülkiyet.
Yani şimdi bunun esası üzerine bunu şey sorunuyla çözmesi mümkün müdür? Ekrem İmamoğlu'nun ve İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin geliştirmiş olduğu sarı taksilerle ilgili meseleyi bu ölçüde çözebilme. 6000 taksinin bir hukuku var ama sen aynı zamanda yaptığın yeni uygulamayla 6000 taksinin hukukunu da ortadan kaldırıyorsun. Ve merkezi bir sisteme dönüştürüyorsun. Şoförleri İstanbul Büyükşehir Belediyesi...
Tam tersi ben savunuyorum diyor ama o taksicilerin de hukukunu savunuyorum diyor.
Hayır, olur mu? Şeyini kaldırıyorsun ortadan. Adamların mülkiyet haklarını kaldırıyorsun. Mesela ben Ekrem İmamoğlu'nun yerinde olsaydım iki uygulama yapardım yumuşak geçiş açısından. Çözüm üretmek meselesi. Ama ben Ekrem İmamoğlu'nun burada popülist bir politika izlediğini düşünüyorum. Nedir o popülist politika izleme? İstanbul halkının %90'ı karşı, onun üzerine oyna. Tamam. Siyasetçi açısından bu popülizmi tercih edebilirsin. Hukuk açısından tercih edemezsin. Yine %90'ın hukuku ne olacak? Evet doğru. Ama mülkiyet meselesi. Ve bir şey daha söyleyelim. 6000 taksini bir kenarda bırakırdım Ferit.
Hı hı.
Yeni 6000 taksiyi yeni uygulamanın içerisine koydum. Vatandaş istediğini tercih etsin Ferit.
Bak Murat Atasungur diyor ki hep beraber sorguluyoruz her hafta olduğu gibi YouTube sohbette bekliyorum sorularınızı. Ali Tarakçı, 6000 yeni taksiye karşı çıkanlar taksiciler değil, plaka ağaları. Aylık 10.000 lira kira alıp taksi şoförlerinin kanını emen plaka ağaları rantlarını aynen devam etsin istiyorlar diyor. Aslında Ali Tarakçı da benzer şeyler söylüyor ama
Bak bir şey söylüyorum.
işte o ağalık düzeni adam
Bir şey hak diyorum, hak, hukuk o.
ağa da olsa hak mı?
Hukuk. Hukuk. O hukuksal bir şey. İşini koyalım. Eğer böyle bir yöntemle olacak. Ağalık, rant mesela o zaman bir daireyi adam 100 bin liraya üretiyor, 1 milyona satıyor. 1 milyona üretiyor, 12 milyona satıyor.
İnşaat ağalarına
Ya ne yapacağız yani? Şimdi o rant dediğiniz şey nedir biliyor musun? Bak paranın değerini bilmeyen adamlar konuşuyorlar. Mülk bir ranttır, demokratik bir haktır anayasal olarak. Şuna para yatırırsınız. Bu para, buna yatırdığınız para birkaç ay sonra, birkaç yıl sonra değer kazan, onun adı ranttır. Paranın kazandığı bir şeydir ve haktır. Paranın bir karşılığı vardır, faizdir. Bankaya yatırırsınız, o bir haktır. Çünkü paranın değeri bu. Nasıl her şeyin bir değeri varsa paranın da bir değeri var. Diyor ki bu paranın değerini bana yatırırsan 100 liranı, bunun karşılığında sana %15 veririm, %20 veririm, o da o paranın değeridir. Bir kere bunları bilmeyenlerin konuşmasının anlamı yok.
yani geçmişe takılmayalım mı diyorsun? Bunu mu anlıyorum ben?
Rant kötü bir şey değildir. Rant kötü bir şey değildir.
Ama birilerini kollayan bir rant düzeni varsa belki düzende sorun vardır.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi şunu bak şöyle kabul edelim.
Düzende belki öyle yorumlayabiliriz.
Taksi sen bir ev alıyorsun Ferit. 100 bin liraya alıyorsun. Aradan birkaç yıl geçiyor. 500 bin lira oluyor. Ne yapacağız şimdi?
Aa, oradan mı kazandın? O da taksi. Yine başka alıyorsun 2000 liraya, 3000 liraya, 5000 liraya evini kiraya veriyorsun. Sorununuz şu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 6000 takside şoförler çok kötü şartlarda çalışıyorsa denetim kurmak onun birinci derecede sorumluluğudur. Yetkisi var bu konuda. Sigortası çalışıyorsa denetlemektir. Sigortası çalıştırmasına engel olmaktır. Daha başka bir şey söyleyeyim. 15 saat bir şoför taksinin çalışmasına engel olmak. Bununla ilgili sistem kurmaktır. Ve bir şey söyleyeyim. Ben arabamın, plakamın 10 bin liraya kiraya verdim. Kime ne Ferit? Yasak mı bu ülkede? Yasak mı? Kötü şartlarsa yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu taksilerle ilgili men edebilme hakları var Ferit. Kötü müşterisine kötü. Yani özür dilerim, bir sistem kuracaksanız, bir sistemi kuracakken sorun şu. Toplumun %90'ını da taksi sahibinin de desteğini alacaksın Ferit. Taksi sahibini de ikna edeceksin Ferit. O onun hakkı. Kabul edelim. Evet kötü. Evet kötü şartlarda çalıştırıyorlar. İnsanların iliklerine kadar müşteri beğenmiyorlar. Ve müşteri beğenmeyen taksi sahibi değil Ferit. Çünkü öyle bir şey yapıyorsun ki adama günlük hem taksinin sahibine, plakanın sahibine filan belli bir para vereceksin. Aynı zamanda da ertesi günün mazotunu koyacaksın. Aynı zamanda da evi geçindireceksin. Nasıl yapacaksın? Çok hızlı çalışacaksın. Müşteriyi kısa mesafede müşterilere almayacaksın ki uzun mesafeli müşteriler para kazandırıyor çünkü. Kısa mesafeli müşteriler para kazandırmıyor.
Şoför de para kazanmak istiyor ve
Çünkü niye? Hem günlük taksidini ödeyecek, arabanın kirasını ödeyecek, hem o günkü gezdiği benzin parasını, akaryakıtın parasını karşılayacak, hem de cebine para koyacak.
ama bu durum bizleri, müşterileri ilgilendirmez. Yani orada bir sorun var hani.
Tabii ki bunun sorumlusu işte tam da kim yetkili? İstanbul Büyükşehir Belediyesi yetkili uygulayacak. Sistemi değiştirmek mi istiyorsun? Taksi plaka sahiplerini de ikna edeceksin Ferit. Onların hakları o. Rantçılar, bilmem neciler, küfür edebilirsiniz birine. Parasını faize yatıran insanlara da küfür edebilirsin. Dolar alan insanlara da küfür edebilirsin. Arazi alıp ev yapan insanlara da küfür. Ama bu sistem kapitalist bir sistem. Kapitalist sistemde rant ve faiz insanların demokratik haklarıdır. Bakın ilkesel, ideolojik, zihniyet itibariyle karşı çıkmak başka bir şey ama şartlarımız itibariyle söyleyeceğiz. Yani İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir ihale yaptığında, ihalesini kendi şirketine verdiğinde, o şirkette ihalesini alt taşeron gruplara verdiğinde kar edilmiyor mu kardeşim orada? Para kazanılmıyor mu orada? Yani işin bir başka gerçeği. Biz kısacası ben Ekrem İmamoğlu'nun kazandıktan sonra Ekrem İmamoğlu'na benzer belediye başkanlarının haklarının ellerinden alınmasını bir hile olarak görüyorum. Maç başladıktan sonra kuralların değiştirilmesi olarak görüyorum. Ahlaki görmüyorum, ahlaksızlık olarak görüyorum. Antidemokratik uygulamalar olarak görüyorum. Bir belediye başkanının elindeki yetkilerin kısıtlanmasının, kısıtlanmaya çalışılmasının, imar yetkilerinin kısıtlanmaya çalışılmasının, borçlanma yetkisinin kısıtlandırmaya çalışılmasının, mecliste yetkilerinin kısıtlanmaya çalışmasını doğru bulmuyorum.
Peki bu tartışmalar,
Ama bu taksi meselesinde de Ekrem İmamoğlu'na düşen toplumun %90'ı ne olursa karşı. Ben de oraya evet doğru popülist bir politika ama o taksicileri de ikna ederek daha uygun bir şekilde bunu çözmek mümkündür. Ben Ekrem İmamoğlu'nun yerinde olsam taksileri satın alırım. 6.000 taksiyi satın alsın. Herkesin de parasını versin Ferit. Mesela dedi ki Ekrem İmamoğlu o toplantıda, siz dedi benim karşıma gelip dedi bu 6.000 yeni taksiye karşı çıkmadınız ki. 6.000 şimdi İTÜ raporları falan açıklayarak 6.000 taksinin yeterli olduğunu söylüyorsunuz. 6.000 taksiyi bize satın diye teklifte bulundun dedi. Yani madem 6.000 taksi yeterli, niye ben 6.000 taksiyi çıkınca bana satın dediniz? Niye? Para kazanılacak çünkü. Sorunun özü şu, yöntem geliştirmek. Demokratik yöneticilerin, milletin iradesiyle seçilmiş yöneticilerin görevleri şeye bakmaktır. Şimdi Ekrem İmamoğlu o UKM'de kararın çıkmayacağını bilmiyor mu? Ben biliyorum çıkmayacağını, o bilmiyor mu? Ama mesele şu, engellenen bir adam oluyorsun otomatikman. Bak,
zaten açıklamasından da talimatla oy verildi dedi biliyorsun yani.
tabii şey işte dedi, bak mesajları geldiğini görüyorum dedi.
Yani talimatla oy verdiler dedi.
Normal çünkü bürokrat be kardeşim neyle vereceğini düşünüyorsun? Aa, iradesini kullanacak. Ne iradesini kullanır? Kullanabilir mi iradesini? Ertesi gün görevden alır.
Peki bu tartışmalar üzerinden, yani bir taksici tartışması üzerinden ya da fark etmez bütün Ekrem İmamoğlu'na senin yaptığın o eleştiri dahil olmak üzere hepsini topla, bütün olumsuzlukları. Her şey çok güzel olmadı demek doğru mudur?
Hayır değil. Çünkü nedeni şuradan dolayı. Diyorum ki sen şimdi UKM'de zarları hileli yapmışsın. Kuralları değiştirmişsin. Ne her şeyin çok güzel olup olmadı. Bilmiyoruz ki. Ya bir belediye başkanı millete verdiği sözleri, bir siyasetçi de öyle değil mi? Biz şey demedik mi kardeşim? Siyasetçi milletin oylarıyla seçilmişse ve topluma da bir proje, bir program sözü vermişse ona vesayet odaklarıyla engel olamazsınız. Engel olmamalısınız. Ona hukuk darbeleri yaparak, yetkilerini kısıtlayarak engel... Bunu diyen bizler Ekrem İmamoğlu'na aynı zamanda vesayet güç odağı bugünkü iktidar olmuyor mu? İçişleri Bakanı olmuyor mu? Cumhurbaşkanı olmuyor mu? Başka bakanlar olmuyor mu? Bürokratlar olmuyor mu? O vesayet güç odaklarına dönüşüyorlar. Seçilmiş iradeye kim müdahale ediyorsa ve seçilmiş iradenin yetkilerini ortadan kaldırıyorsa o bir vesayet güç odağıdır ve antidemokratik uygulamaların uygulayıcısıdır. Böyle bakacağız meseleye.
O zaman Süleyman Soylu soruşturmayı açandır demişti Sayın İmamoğlu. Biz de bu konu hakkında video yaptık. Ama şimdi bakıyorum soruyorlar bu konuyu da. İşler büyürse İmamoğlu'nun görevden alınma durumu olabilir mi? Aynen doğudaki HDP belediyeleri gibi bir kayyum durumu olabilir mi?
Ben Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak iktidarın ve güç odaklarının seçildiği günden itibaren masada görevden alma ile ilgili bir seçenek tuttuklarını düşünüyorum.
Bunu yapabilirler mi diye soruyor.
Bunun için şey olmak lazım. Bu ülkeyi şu anda tanımamış olmak. Ama uygulayamazlar. Mesele bu. Uygulayamazlar. Bunu yapamazlar. Yaparlarsa başka bir şeyle karşılaşırlar.
Sen Kanal İstanbul'a nasıl karşı çıkarsın? Bir devlet projesine bir belediye başkanı karşı çıkamaz diyor. Böyle eleştiriyorlar.
Devlet projesi falan değil ya. Hükümet projesi. Ne devlet projesi?
İşte hükümet eşittir devlet diye görüyor yetkililer.
Bak, o bir seçim sözü. Seçimde bir söz vardı. Kaç yıldır veriyor kardeşim? 2007'den beri galiba. Yani ya da evet. Çok eski bir proje. Kanal İstanbul projesi. Erdoğan'ın ustalık dönemi projelerinden bir tanesi. Artık ustalığın üzerine iki tane şey oldu. Cumhurbaşkanı oldu. İki kere seçildi. Yani ne oldu? Devlet projesi de ne devlet projesi? Bu Erdoğan'ın bir, yine söylüyorum şimdi, Erdoğan'ın projesidir. Devletin projesi değildir. Ve bu proje uygulanmazsa şey mi yapacağız? Devlet projesini uygulamamış mı olacak? Mesela devletin niye projesi olsun bu proje? Ha, İstanbul Boğazı'ndan gemiler bilmem ne hikayesi anlatıyor. O hikaye artık tutmuyor. Erdoğan hangi dili kullanıyor iktidar yetkileri şimdi? Aslında diyor Kanal İstanbul'un etrafına yapacağımız konut projesi İstanbul'da kentsel dönüşümü sağlayacağız noktasına geldi. Hadi canım sen de yani. Ya Kanal İstanbul'un etrafında benim emekli maaşıyla bir daire almış, işçi maaşıyla emekliliğiyle bir daire almış, bilmem o orada öleceğini bildiği halde çıkamayan, yaşamak zorunda kalan insanlar Kanal İstanbul'un etrafına gidip 2 milyona, 3 milyona, 5 milyona daire mi alacaklar? Yani de gitsinler, aklımızda dalga geçmelerine gerek yok.
Bakın her taraf, tüm boyutuyla sorguluyoruz bu konuyu. Soru, orada Ekrem İmamoğlu'nu yuhlayanları niye kötülüyorsunuz? Esnaf pandemi sürecinde kan alıyor, kan ağlıyor kardeşim. AKP'si, CHP'si yok bu işin. Yetkililer esnafa sahip çıkmıyor demiş bir izleyicimiz.
Hayır
Evet, o yuhalayanlar arasında birisi o cümleyi kurdu. Pandemi döneminde esnaf kan ağlıyor Sayın İmamoğlu dedi. Evet.
ben bir şey söyleyeyim. Yuh çekmek bir seçilmişe vatandaşın beğenmediği bir konuda yuh çekmek hakkı diyorum. Bak kimse karıştırmasın. Onun demokratik hakkı. Beğenmiyorum, yuh çekiyorum. Protesto ediyorum seni. Protesto etmek hakkı anayasal bir vatandaşlık hakkıdır. Bu kadar net. Erdoğan da protesto edebilir, Süleyman Soylu da protesto edilebilir. Herkes protesto edilebilir. Ne demek o? Ama şimdi kimi muktedirleri protesto edemiyorsunuz. Hadi sıkıysa protesto edin. Bakayım ne geliyor başına. Polis bakalım orada bitiyor mu, bitmiyor mu? Müdahale ediyor mu, etmiyor mu?
Aklıma Soma geldi. Biliyorsun Sayın Cumhurbaşkanı'nın bile yumruk attığı iddia edilmişti ki görüntülerde de vardı.
Ya tekmelenen... Yo, başka bir şey. Nasıl tekmelediğini biliyoruz.
Evet, tekmelendiler işçiler.
Sonra o terfi aldı gitti yukarıya doğru.
Terfi aldı.
Ya meselenin özü şu. Biz ya dilese de neyse
Gerçi sonra biliyorsun o özür diledi. Bir şey. Neyse.
ağzımı bozmayın. Şimdi meselenin özü şu bence.
Protesto etmek vatandaşlık hakkıdır. Ama aynı zamanda protesto edilenin de dönüp niye beni protesto ediyorsunuz demek de onun hakkıdır. Niye, ne olacak ki? Sert bir ifadeyle söylerim, yumuşak bu. Bu ifade mesela katılırsınız, katılmazsınız. Niye söylemeyeyim ki? Ben şimdi beni bu yayında protesto eden insanlar oluyor. Düşüncelerime katılmayan insanlar oluyor. Canlı yayına katılsa ona da sorarım. Ya da kapının önünde karşılaşsalar, o söyleseler dönerim, niye karşı çıkıyorsunuz? Derdimi anlatmaya çalışırım Ferit. Ha derse ki niye dedin deyip de hiçbir şey söylemezse niye yapacağım? Ben de arkamı döner giderim Ferit yani.